Selamünaleyküm arkadaşlar. Biliyorum havalar çok sıcak. Temmuz ayının en sıcak günlerini yaşıyoruz. Özellikle büyükbaş çiftliklerinde, süt üreten işletmelerde, mandıralarda sinek neredeyse başımızın belası. Havalar ısındıkça da böyle çoğaldıkça da çoğalıyorlar. Çoğaldıkça da çoğalıyorlar. Efendim ilaç da kar etmiyor. Hangi ilacı kullansak sonuç alamıyoruz. Eşref abi bu sineklerden nasıl kurtulacağız diye sürekli telefonlar gelmeye başlayınca ya arkadaş biz bir de sinekle mi uğraşalım dedik. Bir araştırma yaptık. Piyasada sinekle mücadeleyle alakalı neler var? Efendim e, saha ilaçlamaları var. Biliyorsunuz e, larva döneminde, sinekler larva dönemindeyken yapılması gereken larva ile mücadele ilaçlamaları var. Diyelim ki mevsim itibariyle bunları kaçırdınız. Larva ile mücadele yapmadınız, unuttunuz. Akabinde başka ilaçlı müdahaleler ve mücadeleler başlıyor. Bazıları çevreye zarar veriyor. Bazıları insan sağlığını tehdit ediyor. Bazıları hayvan sağlığını tehdit ediyor. Efendim havaya sıktığımız ilaçlarla e, cildimiz tahriş oluyor, yüzümüz yanıyor. Ne bileyim bir sürü e, sorunlarla karşılaşıyoruz. Sinekle mücadeleyle ilgili de her gün yeni bir Ar-Ge çalışması gündeme geliyor. Biz de bütün bunları araştırdık. Ya acaba biz hangi yöntemi üreticilerimize önerirsek hem çevreye saygılı, duyarlı, ilaçlı bir çözüm e, önermemiş oluruz, hem de nihai hedefe e, bizi ulaştıracak bir e, öneride bulunmuş oluruz diye araştırma yaptık. Karşımıza bu ürün çıktı. Şimdi şöyle bir bant arkadaşlar bu. Plastik bir bant. Eni otuz beş santim, otuz santim de olabiliyor, on beş santim de olabiliyor. Boyu elli metrede olabiliyor, yüz metrede olabiliyor. Tabii ki otuz santim olup da yüz metre olanlar hem satın alma anlamında ekonomik hem de işe yaraması anlamında ekonomik. Neden sarı renk tercih edilmiş? Sineklerin sarı renge karşı bir zaafı var. Ee, gelip buna konuyorlar. Efendim üzerinde bir tutkal var. Bu tutkal uzun ömürlü bir tutkal. Yani güneş altında kalsa dahi haftalarca e, tesirini gösterebilen e, bir tutkal. Herhangi bir ilaç yok. Siz de dokunabilirsiniz ama eliniz yapışabilir. Bunu çiftliğinizdeki gerek yem yoluna ya da sineklerin yoğunlukla bulunduğu yerlere boydan boya böyle asıyorsunuz. Sinekler geliyor buna yapışıyor. Yapışan orada kalıyor. Yani oturan orada kalıyor. Bana göre şu ana kadar gördüğüm en e, ilginç metotlardan bir tanesi. Büyük çiftliklerde e, Türkiye'nin birçok noktasında görüyordum ama şöyle şikayetler de alıyorduk. Abi işte tutkalı çok zayıf. E, tam olarak yakalamıyor. Ne bileyim iki üç hafta sonra e, tutkalın etkisi gidebiliyor, kuruyor şeklinde şikayetler de duyuyordum. Şimdi bir firmayla anlaştık.
Bu firma öncelikle bize bir numune gönderdi. Numunenin üzerindeki tutkalın yeterli olmadığını, bizim için özel bir üretim yapıp yapamayacağını sorduk. Dedi ki biraz maliyetler artabilir. Ya sorun değil, maliyet önemli değil. Biraz artsın. Yeter ki amaca hitap etsin. İşe yarasın. Ee, sonuçta insanlar sineğin öldüğünü, bunun üzerine yapışıp kaldığını görecekler. Yani bunu satın aldıktan bir hafta sonra müşteri memnuniyeti olarak hemen dönmeye başlayacak. Biz bunu gelen numuneleri bize yakın olan çiftliklerde e, denettirdik. İşe yarayıp yaramadığını gördük, tecrübe ettik. Ondan sonra satışa hazır hale getirdik. Şimdi e, kargo, K D V dahil kapıda ödemeli sistemle, isterseniz kredi kartıyla ödemeli sistemle bu otuz santim enindeki yüz metre boyundaki bu sinek yakalama bandını yüz doksan T L'ye arkadaşlarımız size gönderebiliyorlar. Evet. Sinekle başı belada olan, başı dertte olan, efendim öyle çok stoklu falan almaya gerek yok. Zaten bir telefon açıyorsunuz. İki iş günü içerisinde kargo kapınızda oluyor. Kapınıza kadar geldi. Parasını ödüyorsunuz ve alıyorsunuz. Malı görüp öyle alıyorsunuz. Zaten bizim müşterilerimiz bize elhamdülillah güveniyorlar. Sattığımız malın arkasında duruyoruz. Ee, denemediğimiz, tecrübe etmediğimiz bir malı da kesinlikle kimseye önermiyoruz. Özellikle gıda işletmeleri, tavuk çiftlikleri, küçükbaş hayvan çiftlikleri, büyükbaş hayvan çiftlikleri e, bu ürünü kullanabilirler. Başarılı olmaları durumunda da bize teşekkür etseler bizim için yeterli. Hatta videolar çekip paylaşabilirler, bize gönderebilirler. Biz sosyal medya hesaplarımızda paylaşabiliriz. Ayrıca çok önemli bir şey söyleyeceğim. Şimdi Kurban Bayramı yaklaşıyor biliyorsunuz. Kurban Bayramı'nın sıcağa denk geldiği, sıcak mevsime denk geldiği bir dönemi yaşayacağız. Yani böyle artık sıcaktan her tarafın kavrulduğu bir dönem Kurban Bayramı'na denk gelecek. Bir de kurbanın verdiği kirlilikle birlikte sinek üretiminde, çoğalmasında acayip bir patlama olacak. Çünkü resmen sinek kuluçkahanesi yapmış olacağız kurban kesim yerlerinde. Özellikle kurban kesim yerlerinde kullanmak üzere şimdiden bu ürünü satın alıp koyabilirsiniz. Kurban kesmeye gelen insanlar e, sinek kovalamak zorunda kalmazlar. Hani derler ya, sinek pis değil mide bulandırır, öyle bir söz var. Şimdi gıdanın üstüne konduğunu gördüğünüz zaman ciddi anlamda rahatsızlık veriyor. Özellikle ben lokantalarda sinek gördüğüm zaman hiç hoşlanmıyorum. Tabi bu lokantalarda kullanılacak bir metot değil. Ee, yani Cenab-ı Allah'ın yarattığı bir hayvan ama sonuçta bizi ve hayvanlarımızı rahatsız ediyorsa e, artık buna bir çözüm bulmamız gerektiğini düşünüyorum. Geçenlerde bir çiftliğe gittim. Sinekler hayvanın üstüne öyle çökmüşler ki, yani Cenab-ı Allah bırakın bir tane kuyruk, beş tane kuyruk verse hayvana, o sineklerin hepsini kovalayıp e, kurtulamaz. Hayvan akşama kadar ayağını tepiniyor, öbür ayağını tepiniyor, kulaklarıyla kovalamaya çalışıyor, başını sallıyor, kuyruğunu sallıyor ama kar etmiyor. Sinek o kadar çok ki Larva mücadelesi zamanında yapılmamış. Özellikle gübre çukurları, suların beklenti ve birikinti olduğu noktalar, atıklar, plasenta yani yavru zarları, ortalığa atılmış hayvan leşleri, e, ölmüş hayvan leşleri, kurban kestiniz, derisini koydunuz bir tarafa, e, atıklar yani sineklerin beslenebileceği ortamlar var olduğu sürece sizin işletmenizden sinek her zaman var olacaktır. Bunu alıyorsunuz, kullanıyorsunuz. E, sinekler gelip üzerine yapışıyor. E, ve sinek belasından kurtulmuş oluyorsunuz arkadaşlar. Peki, Allah'a emanet olun. Şimdiden hayırlı olsun. Arkadaşlarımızı arayın. Ben telefon numaralarını size bırakacağım. Efendim, bu telefon numaralarından arkadaşlarımıza ulaşabilirsiniz. Açık adresinizi yazıyorsunuz. Ee, hemen iki gün içerisinde kargo ile kapınızda oluyor. Kargo K D V dahil faturalı olmak üzere yüz doksan T L. Piyasada muadilleri mevcut. Ama ben bizzat kendim ilgilenip bu işle uğraşıp e, gittim, uğraştım, ilgilendim ve en kalitelisini sizin hizmetinize sundum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.